Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl oyun gece yapılır. Yani gece yapılır demiyorum da Photoshop yapacağız arkadaşlar. Ama bu öyle hiç bildiğiniz gibi değil. Çok kolay, bebek oyuncağı. Şöyle fotoğraf çekiyorsunuz ama gökyüzü de gözükmesi lazım. Şöyle. İstediğiniz arabayla olur. Gökyüzü de gözükmezse olmaz arkadaşlar. Şöyle dur. Şöyle çek. Şöyle. Şöyle biraz daha yanımda. Aa, adamın şeyi dönüyor muydu? Daha yeni fark ettim. Dur, burada olmasın. Şöyle gökyüzü çıkacak bir yerde yapalım. Şöyle ya. Evet, çekelim şöyle. Çektik. Şimdi arkadaşlar, bu yapacağımız şey sadece Xiaomi Note 10'da oluyor herhalde. Xiaomi Note 10'da oluyor diye biliyorum. Başka telefonlarda denemedim. Çektiğimiz arkadaşlar, bunun sadece Xiaomi'de oluyor. Şimdi buraya gelmeden önce buraya geldiğinizde altta böyle favorilere ekleme kalp var ya, kalpin sonunda bir tane şey böyle not ediyormuş gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz bir kere. Sonra kırp diyorsunuz. Oy, kocaman şey oldu. Şöyle köşesini ben kırpmak istiyorum. Öbür yerlerini kırpmayalım. Evet, kırptıktan sonra burada gökyüzü var arkadaşlar. Gökyüzü diyoruz. Diyelim ki gece yapacaksak hemen gece şey yapayım. Ama niye olmuyor? Aa, gökyüzü tespit edilmedi. Gökyüzünü görmüyor. Bir de fotoğrafı değiştiririz. Arkadaşlar ben daha önceden siz gökyüzü gözükecek şekilde arkadaşlar şey yapın. Benim gökyüzü gözükecek şekilde yapın arkadaşlar. Bak mesela bu başka bir oyundan bir fotoğrafım. Bak bunda gökyüzü gözüküyor. Car Parking'de de oluyor arkadaşlar. Ama orada fotoğrafta şeyi bulamadı. Bakın gördüğünüz gibi buradan seçiyorum. Gökyüzü değişebiliyor. Önceki gökyüzüne dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim çektiğim resimde arkadaşlar şey gözükmüyordu. Gökyüzü. Ama siz de gökyüzü gözükecek şekilde yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Hatta ben şimdi diyeceksiniz abi sen yalan atma, Car Parking'de olmuyor diye. Size kanıtım bile var. Gördüğünüz gibi Car Parking'de çekilmiş bir fotoğraf. Gökyüzüne bakın. Car Parking'de hiç böyle bir gökyüzü var mı? Hayır. Gördüğünüz gibi yapabiliyorsunuz. O fotoğrafta gökyüzü gözükmedi. Her oyunda oluyor arkadaşlar ama gökyüzü gözükmesi lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oluyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ay, nereye gittim? Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bugün de size gökyüzü değiştirme şey yaptım. Arkadaşlar bir de bu sadece Şahimi'de oluyor diye biliyorum. Şahimi'de oluyor sadece arkadaşlar. Bilginize. Şey ne, tamam. Hadi görüşürüz.